Ya bu da zor ya Sabri abi.
Bu aşı zor abi. En sevmediğimiz aşılardan biri. Göz damlasını daha çok yeğlerim yani. Merhaba Serdar abi. Aa, tabancayı da alayım ben. Çelerme de yapacağız değil mi?
Ben bunu nereye saklayacağım şaştım ka. Kediler de durdu niye? Akşam aklamışlar. Böyle yatağım diye.
Hmm, akciğerler gitmiş abi ya.
Mısır poşeti.
Ama mısırı sağlam yemiş hayvan. Akciğerler gitmiş yalnız, kararmış bayağı sağlam. Hı hı.
Akşam vakti böyleydi. Ha.
Şuralarda yapışmaya yeltenmiş zaten oralar falan.
Hazır hocam konu gitti mi?
Hı hı.
Sabri abi. Çitelerin o bir tane keçiler var. Dört beş tane.
Evet.
Onlar geldiğinde öksürü duruyordu. Onda da birkaç tane ölmüş. Oradan mı aldı ki diyeyim.
Olabilir de çok zaman var.
Anca.
Yok ya, anca değil. Çabuk olacak bir şey bu ya. Yakın zamandan kaynaklı bir şey. Yakalayabiliriz. Serdal abi başlayabiliriz yakalamaya.
Şimdi
Şu boya da cepten düşecek. Sağlam tut abim de. sıfır iki mililitre böyle kulak deri altına yapılıyor. Hoppa. Tamam. Kafayı boyadım gerçi, sırtı falan mı boyasaydım diyorum da.
kafa garanti ya.
Tamam. Kemirmişler mi bu tarafı, ne yapmışlar?
Ya bu da zor ya Sabri abi.
Bu aşı zor abi. En sevmediğimiz aşılardan biri. Göz damlasını daha çok yeğlerim yani. Şeyde <laughs> tek tek yakala kulağının altına.
Vallahi billahi.
Herhangi bir şekilde vücudun bir yerine veya damara bir yere denk gelse ondan dolayı o kulaktan yapılıyor.
Buradan vursan demek öldü mü Sabri abi?
Öldür, öldürür abi, öldür. Yani öyle öldüren birkaç kişi tanıyorum. Direkt kulağın dibinden sallamış sallamış geçmiş abi. yüz keçiden sekiz dokuz tane pert mort. <laughs> Öyle diyeyim. En güzel böyle yani. Biraz zahmetli olur ama en azından kayıpsız.
Rahmetli olur ama.
Önemli olan adam üşenmiş, kulağın dibine batırı batırı vermiş, biliyor musun?
Benim doksan keçiden işte öyle öyle kırk tane kaldı Sabri abi.
Her salgın hastalıkta seni buluyor biliyor musun Serdal abi ya?
Ya. Ben ne diyeyim? Fizandan şey kalksa beni bulur.
<laughs>
Doğduğun gün güneş tutuldu. Köye döndü. Salgın çıktı.
Her sene bir salgın hastalık vuruyor seni.
Buraya buraya. Evveli sene çiçek mahvetti.
He.
Geçen sene de gene tüyü yedi yedi. Kırk kazası öldü. Çağırdan şimdi yatıyorsun ıhmiyeler.
Kırık kulak.
Asıl bunu her sene yaptıracaksın değil mi sen?
Ya keçiye yaptıracaksın abi. Keçinin kırıcısı bu. Keçiyi başka bir şey kırmaz. Dur lan keçim dur. Ha. Tamam. Deri altını şişirdim mi? Bizim iş bitiyor. Ona bir yer bulacağız dur şimdi. Öbür kulağı nasıl?
O da aynı.
O da mı aynı ha bu şey cuguş kulak.
Çukuş.
<laughs>
Dur şu bunu iyi tutayım.
Çok ucundan vurayım ben de o zaman onu. Tamam. Keyifsiz gördüklerine bir antibiyotik verebilirim. Yaparsın öyle. Şu an yapamam çünkü aşı canlı aşı. Verdiğim antibiyotik
Ya, ya yemedi şimdi yedi de de.
<laughs>
Dün Mısır'daydık ya. Belki Mısır'dan da olabilir.
ya mısırdan fazla sallamış da olabilirler ya. Verdiğim antibiyotik bunu da öldürür. Yani yaptığımız aşının bir kıymeti kalmaz abi. Canlı aşı olduğu için.
Kulağa bak buz gibi seninki karda.
Oha. Lan ula çıkma lan, oluk da benim eşek. Tamam. İyi ıslanmışlar abi.
İki tane öldü vallahi. İkisi de çebişti ama.
Zımba gibi değil.
Vallahi büyün götünü kıyma çektirdi.
Ya bunlar gitmesin abi, önemli olan.
Yastık gibi bir yer var. Böbrekler tıkamış yağda. En iyisini tutuyor tuttuğumda.
Mındar gitmesin önemli olan. Ha.
Bunda gitti mi ya? Akşam birini bekledim on bire kadar. Baktım kulaklığa buz gibi. Ağzına baktım buz gibi. Dedim bu gidecek. Gece kestim ona on bir buçuk muydu ne?
Bak bunun da keyif yerinde değil ha. Serdal abi.
Kulağı tutunca anlıyorum.
Kulak buz gibi. Kulak ateşli bu.
Ateşli abi, yanıyor hayvan. Bak ona iğne vereyim de onları belli. Ona bir iğne yap. Sen. Keçiye bak, kendime yaptırırsın bana. Sonra. Tamam abi. Bak kulak soğuk ama öbürünün yanıyordu kulak. Yani vücutta ateş var ki oraya kadar gitmiş. Yani var mı daha bakalım şöyle de. Çoğunun kafaya vurmuş. Yağmurdan mı çıkartacaksın abi? Kaldım bir bakalım beraber de. İyi ışıksız sen görebiliyorsun ha onları. Herhalde hangisine yaptık hangisine yapmadık diye biliyorsun aşağı yukarı. Oradan gidiyorsun.
Hepsini biliyorum.
Hepsinin ciğerini bilirim.
Koyunlar çok seviyorum keçiyi de.
Ya abi keçi güzel hayvan da işte para etmiyor yani. Para etse. Amenna.
Bir de daha dolu vereceksin ha.
Koyunla bir olacak. Daha açık keçi bak ne olacak? Fiyatları koyunla bir olsa bir de gelişimi geç oluyor yani.
Geçen hafta beşe yüzdü kancı kulaklar.
Bir şey değil abi.
Sabri abi de. Niyetlendim alayım diye.
Ha geçen ben kaça aldık? beş yüze mi? altı yüze aldık, kestik vallahi bir tane şey.
Kancı.
Çeviç.
Kancı kulak vallahi. Ama koyundan kuzudan eti de çok lezzetli olur.
Kestik. Heh. Ya vallahi işte kişiden kişiye değişiyor abi.
Vallahi
Ben mesela keçi etine bayılıyorum ama kimi diyor işte keçi eti kokuyor şöyle böyle. Bir şeyler. Herkesin damak tadı. Ama ben keçi etine bayılıyorum mesela.
lokum lokum.
Lokum aynen. Hem yumuşak.
Hele bir de şimdi ha bu seneki, geçen seneki ulağını. At şimdi bir besiye.
Aynen öyle.
Bir ayda besleyiver vallahi kesiver.
Kesiye değil mi? Of of.
Çatalı batırken ta dağılır eti.
<laughs> Şu kulak parçalanmış.
Çok lezzetli.
Öbürü de parçalanmış. Yani parçalanmamış. Sağlam kulağı yapayım.
Tamam. Bunda yok. Dur boyayı alıp geleyim abi. Lan git oradan in aşağı. Benim telefonum var bak ha. Orada. Cebimden düşüyor, alamadım. Ya zıpa. Bir de yemliğe çıkmaya çalışıyor.
Şu teke var, sarı var.
Daha var ilaç abi ya. elli, elli bir, elli iki hayvan, elli beş hayvan çıktı.
Teke var.
Anam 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 bizi düşürecek. Tamam. Lan, tamam, aman dikkat et abi.
Ay.
Aman aman. Lan oğlum kesmeyeceğiz. Sakin ol. Senin iyiliğin için yapıyoruz lan bıdık kulak. Boyayım mı abi? Tamam. Abo bu da <sighs> çok kulakmış.
Bu da cukucu.
Bunun neresine vuracağım? Dur kızım dur. Dur kızım.
Esas tekeyi değiştirmemiz lazım.
Tekeyi değiştir abi ya. Tamam.
Bir de sen o.
Aha.
Kış.
Lan git lan. <laughs> Uçmaya bak. Çık dışarıda gündüz biraz gez.
Hış. Keçi.
Abi aman geliyorlar onlar. Sen kapat abi sen.
Bunun, şunların ikisi ikiz zaten.
Buradan bu da çok çukuşmuş. Tamam abi.